Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Öncelikle kampanyamıza göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize çok teşekkür ederim. Dün akşam bir kampanya yapmıştık. 50 kişi indirimli bakımlarımız için WhatsApp'tan bize ulaşsın diye. Asistanım <laughs> WhatsApp'ın yıkıldığını iletti ve hani geç saatlere kadar çalışmadığı halde sahura kadar mesajlara bile dönüş sağlayamadığını, sabahın 5'inde 6'sında 7'sinde bile mesaj kutumuzun fazlaca dolu olduğunu bizlere iletti. Ve tabii ki kampanyamız bitti canlarım. Gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. Sizlerle bu yolda olduğum için gerçekten çok mutluyum. Sizleri tanıdığıma, sizin gibi güzel yürekli insanlarla bir arada olduğum için kendimi açıkçası bu konuda çok şanslı hissediyorum. Öncelikle hepiniz iyi ki varsınız. Bunun haricinde tabii ki bittiğini duyan gönül dostlarımın çok fazla üzüldüğünü, bunların arasında benden aylardır danışmanlık alan <laughs> sevgili gönül dostlarım var. Onlara da kucak dolusu sevgiler. Uzatmaya karar verdik. Arife günü zaten bugün için 24.00'a kadar geçerliydi kampanyamız ama ne yazık ki 2 saatte 3 saatte gece boyunca mesaj kutumuz haddinden fazla doldu ve yetişebilen gönül dostlarım bizlerden bakım aldı. O yüzden tabii ki bayram arifesi, sizleri kırmak istemiyorum. Sizleri bu konuda üzmek de istemiyorum. Kampanyamız bir 20 kişiye daha ekledik. En fazla kapasitemiz bu olacak çünkü. 50 kişiye verdik. Bir 20 kişiye daha randevu vereceğiz. Bunun haricinde tabii ki normal rutin bakımlarımız da devam ediyor. Kampanyalı bakımlarımızda bekleme süreniz minimum 3 iş günü olarak benimsedik. Hak verirsiniz ki hem bayram süreci hem de bu kadar insana yetişmemiz mümkün olmayacaktır. O yüzden biraz bekleme sürecini göz önüne alın. Erken gelirse zaten o da bizim size bayram sürprizimiz, bayram hediyemiz olsun. O yüzden bugün 24.00'a kadar ilettiğiniz dekontlara 20 kişiye daha kampanyamıza dahil ettik. Kaçırmayın canlarım. Şimdi sizlerle tek soru tek cevap açılımımıza dün de başlamıştık. Bugün de devam ediyoruz. Bugün de aklınızdaki kişiye bir soru yöneltiyoruz. Bu sorunuza cevap alıyoruz. Ve yorumlara ne yazarsanız sorular adı altında buna cevap ver, yani bu konuya başlığa yer vereceğiz. Ama tabii ki kişisel sorular olmayacak. Kolektife hizmet eden sorular olması önemli. Bu yüzden bugünkü sorumuz: Aklınızdaki kişiye vicdanı rahat mı? Size yaşattıklarına dair pişmanlığı var mı? Bugünkü sorumuz bu. Buna cevap alacağız. Haydi bakalım. Sizler de niyetlerimize dahil olmak için kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. 36.000 aboneye hızlı bir şekilde ilerliyoruz. İnanın verdiğiniz destekler, yanımda olmanız beni çok mutlu ediyor. Rabbim de sizleri mutlu etsin. Arife günü, artık Ramazan'ın son günü. Güzel bir bayram inşallah hepimizi bekliyor diyelim. Ettiğiniz dualar, tuttuğunuz oruçlar, yaptığınız ibadetler kabul olsun. Rabbim sizlere hayırlı, sağlıklı, huzurlu bir ömür nasip eylesin canlarım. Haydi bakalım. Sizler niyetlerimize ücretsiz bir şekilde dahil olup kanalımıza abone olup videomuzu beğeniyorsunuz ve arkanıza yaslanıp bizi dinliyorsunuz. Ben de şöyle bir kartlarımı seçeceğim. Daha sonra harf kesem yanında tabii. Aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Size yaşattıklarından vicdanı rahat mı? Yoksa bir pişmanlığı var mı? Sorumuz aklınızdaki kişiye bugün bu olacak canlarım. Evet. <clears throat> Şöyle bir kartlarımı alayım. Daha sonra da sizlerle harflerimizi alacağız. Şu camı kapatıp geliyorum canlarım. Dışarıda sanırım tadilat var. Sizlere ses gelmesin. Evet. Bir bakalım. Aklınızdaki kişinin <clears throat> size yaşattıklarına dair bir pişmanlığı var mı? Vicdanı rahat mı?
<clears throat> Evet. Şimdi de harflerimizi alalım. Aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Çıkabilir, çıkmayabilir. Çıkmadığı takdirde de abone olduysan, videomu beğendiysen niyetlerime dahilsin. Fatih'in F'si, U veya Ü harfi, Burak'ın B'si, S veya Ş harfi, Ahmet'in A'sı, C veya Ç harfi ve son harfi bir tane daha Bursa'nın B'si. Aklınızdaki kişinin adında veya soyadında bu harflerden bir veya birkaçı olabilirmiş. Şimdi bir kere aklınızdaki kişi pişman mı ve vicdanı rahat mı dediğimizde merkez kartımız ne verdi biliyor musunuz? Vicdan. Bakın vicdan. Sorumuzun cevabını otomatikman aldık. Hiç vicdanı rahat değil. Size yaptıklarına, size yaşattıklarına dair vicdanının hiç rahat olmadığını bizlere söylüyor. Hatta öyle bir rahat değil ki şu aralar ruh hallerinin hakimiyetini kaybettiğini. Yani bu durum onu çok fazla ruh hali olarak bozduğunu. Çünkü bu ilişkide bakın açgözlülükten de öte kartını verdi. Bu ilişkide sürekli açgözlülükten de öte davrandığını, bencil davrandığını, ego yaptığını, vicdansızlık yaptığını, haksızlık yaptığını size karşı çok net söylüyor. Ve bu durum onun ruh hallerinin hakimiyetini kaybetmesine kadar gittiğini, şu aralar çok fazla asabi bir sürece girmiş, çok fazla sıkıntılı bir sürece girdiğini daha en başında bizlere veriyor. <clears throat> Ve bundan mı kalıyor? Bakın kılıç dokuzlusu. Uykusuz geceler, huzursuz geceler, başını yastığa rahat koyamama, gözyaşları. Pişmanlıktan geberiyor. Vicdanı hiç rahat değil. Yani hem pişman mısın hem vicdanı rahat mı dediğimizde otomatik iki sorumuzun cevabını da bize verdi ki vicdanı hiç rahat değil. Tabi detaylara indiğimizde özellikle ikilemlerde çok kaldığını görüyoruz. Bakın kılıç ikilisiyle kendi içinde çok fazla ikilemler verdiğini, ikilemlerde kaldığını, bu kaldığı ikilemlerden bakın burada da bir makas kartında ikilemler vardır ve karar vermekte zorluk çeken bir kişi vardır. Bu kaldığı ikilemlerden çok fazla zorluk ve sıkıntı çektiğini bizlere söylüyor. İşte bu durum onun ruh hallerini belki de bozmuş. Belki de bu durum onun ruh hallerinin hakimiyetini bozduğunu bizlere söylüyor. Ama Haberleşme, iletişim en büyük arzusu. Yani diyor ki ben senden iletişime geçmek, ben senden haberleşmek istiyorum. Artık bu durum böyle kalmayacak. Ben yaptıklarıma dair evet bir pişmanlığım söz konusu ama bakın seni merak da ediyorum. Seninle ilgili kafama takılan sorular var. Cevaplarını bulmak istediğim, cevaplarını araştırdığım. Seninle ilgili kafama takılı kalan mevzular da var. Seni merak ediyorum. Hatta bununla ilgili şu anda gizli araştırmalar bile yapıyor olabilir aklınızdaki kişi. İşte bu ikilemler onun hem ruh hallerini kaybetmesine hem de onu ciddi bir uykusuzluk ve huzursuz gecelerin içerisine ittiğini söylüyor. Ama bakın kader çarkı bize der ki aramızda kader çarkı dönüyor. Yani aramızda kadersel bir süreç var. Biz ayrılmak istesek de uzak durmak istesek de bunu başaramıyoruz. Bunu başaramayacağız da. Aramızda bir şeyler bitmedi. Aramızda yarım kalmışlıklar var. Ve şu anda ben tetikte olarak bekliyorum. Seninle habere geçmek, haberleşmek için. Seni araştırıyorum. Öğrenmek istediklerim var seninle ilgili ve seninle haberleşmek, seninle iletişime geçmek için tetikte bekliyorum. Çünkü artık ne vicdanım rahat ne de uykular bana helal. Yani uykularım bile kaçtı. Hiçbir şey istediğim gibi değil, hiçbir şey de umduğum gibi hayatımda ilerlemiyor diyor. Ve zaten vicdanının yine rahatsız olduğunu bizlere söylediği bir süreci var. Öyle bir vicdanı rahatsız ki siz çünkü ondan somut bir adım beklerken, ondan somut bir eylemle gelsin, bana somut bir adım atsın diye beklerken o ise size eli kolu çaresiz bırakmış. Elinizi kolunuzu bağlamış. İşte bu durumdan bakın siz ondan somut bir eylem beklerken bir anda çaresiz, ortada kalmış, hareket edemez, yönünüzü bulamaz, önünüzü göremez, eli kolu bağlı bir sürecin içerisinde kalmışsınız. Sizi bu hale o itmiş. İşte bu yüzden de vicdanım hiç rahat değil diyor. Bu yüzden de artık huzurum kaçtı, uykularım kaçtı ve vicdan gerçekten çok yapıyorum. Senin istediğin sadece benden ufak bir adım, küçük bir adım ya da işte somut bir adım. Bir şeyleri elle tutulur, gözle görülür bir şekilde sunmakta ama sunmamı beklemekte. Ama ben seni bu ilişki içerisinde eli kolu bağlı ve çaresiz bıraktım. İşte bu yüzden hem vicdanım rahat değil hem de çok huzursuzum dediği bir gündemi de söz konusu. Ve bir diğer sürece baktığımızda burada şimdi bir yandan da vicdanının rahat olmadığı konu açgözlülükten de öte davrandığı için. Özellikle sizler bu insandan maddi olarak da bakın para kraliçesi var burada çünkü ve burada bir güç kartımız da var. Maddi olarak da çok güçlü olabilirsiniz. Maddi imkanlara sahip de olabilirsiniz. Belki de vicdanı ve açgözlülükten öte dediği için burada bir para alma gündemi de olmuş olabilir sizden. Sizden hem duygularınızı çalmış hem maddi yönden belki siz ona destek olmuşsunuz. Yani bu konuda da vicdanı rahat olmayabilir. Sizden Aldığı bir borç vardır, bunu ödeyememiştir. Veya işte siz ondan maddi konularda yüksektesinizdir. Sürekli onu ilginizle, sevginizle, değerinizle, paranızla, pulunuzla beslemişsinizdir. Bu kişi ondan da rahatsız olduğunu bizlere söylüyor. Yani bu durum onda biraz kafa karışıklığı yaşatmış. Düşünemedim, sağlıklı kararlar veremedim. İyi neydi, doğru neydi, kötü neydi, yanlış neydi bir türlü ayırt edemedim. Sen zaten maddi manevi güçlü bir kadınsın veya adamsın işte. Beni dinleyen eril dişil kanalımda ayrım yok biliyorsunuz. Burada gördüğüm için söylüyorum. Güçlü bir insansın ve hem güçlüsün hem maddi olarak da manevi olarak da ayakları yere sağlam basar, otoriter bir yapıya sahipsin. Ve benden de somut bir şeyler görmek. Belki benden de somut bir adımlar bekliyordun. Ama ben sürekli açgözlükten öte davranıyordum. Çünkü senin kadar belki maddi durumumda bir şeyleri yerine getirme konusunda elveriş içerisinde beni itmiyordu. İşte sürekli senden belki beslendim. Bu durumda benim vicdanımı sorgulamama, açgözlükten de öte davranarak vicdanımı sorgulamaya itti dediği bir süreci var. Ve kendi içinde şu anda çok büyük kaosların olduğunu, çok büyük savaşların verdiğini, kendi içinde böyle büyük bir sıkıntı, büyük bir tartışma, büyük bir kaosun içerisinde kendini bulduğunu, dinginlik var, sessizlik var. Şu anda çok durgun ve durağan bir dönemden geçtiğini, evet kendisinin de kabul ettiği bir döngüsü var ama artık zekasını kullanmayı tercih etmiş. O ikilemlerde kalmak yerine bu zekayı kullanmayı tercih ettiğini ve hani artık kendisinin de o aziz metoduna geldiğini, yani o bilgelik, o olgunluk, o artık düşünerek olgunca hareket eden bir kişi olacağını bizlere söylerken bunu yapmasındaki en büyük sebebin de artık eşitlenip dengeye gelmek. Karanlığın ardından güneşi açtırmak ve gece gündüz eril dişil denge uyumunu sağlamak. En büyük arzusunun da bu olduğunu, bunun için de artık kendisinin nasıl denir? Karanlığın ardından o güneşi açtıracağını ve sizinle zaten bu konuyla ilgili sekizli bir vade canlarım. Ani bir şekilde arka arkaya gelecek haberleri söyler. Çok ani bir şekilde sekizli bir vade içerisinde size karşı haber ve iletişim süreci içerisine geçeceğini de bizlere veriyor. Yani çok net cevap aldık, farkında mısınız? Tek bir soru tek bir cevap dedik. Vicdanın rahat mı, pişman mısın? Vicdanının rahat olmadığını ve pişmanlıktan geberdiğini, uykularının kaçtığını net bir şekilde verdi ve detaylarını da aldık. Evet canlarım, güzel olanları aldık, kabul ettik. Değişip dönüşmesi gerekenleri evrene iade ettik. Bireysel danışmanlıklarımız için dediğim gibi son 20 kişi kampanyamız dahilinde Lütfen fazlası için ısrar etmeyin. Asistanıma ulaştığında da dönüş yapıldığında mümkün olduğunca çabuk verin ki bilgilerinizi, randevunuzu, sıranız kaçmasın. Bazen evet dün buna dair sıkıntılar da yaşanmış. Cevap verilmiş, 3 saat sonra 4 saat sonra dönüş yapılmış. Ne yazık ki kaçırdınız. Bitti çünkü kampanyamız. O yüzden bu hususa da dikkat edelim. Kanalıma abone olan, emeğime saygı gösteren, güzel dileklerini ileten bütün gönül dostlarımıza teşekkür ediyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.